Gençler hükümetin değişmesini istiyor.
Abi illa ki istiyor şimdi yani. Her şey devir pahalılaştı. Yani öğrencilerin istediği gibi bir hayat yok yani.
Mesela ne beklerdiniz hükümetten?
Yani abi şöyle söyleyeyim, her şey iki kat oldu yani. Öğrenciler için farklı bir fiyatları beklerdim yani. Her şey çok daha pahalı oldu.
Kimin gelmesini istersiniz?
Vallahi ben pek bir şey tutmuyorum ama yani kim gelirse iyi iyi olan kazansın yani iyi olan gelsin.
Yani bence ekonominin durumundan belli olması lazım ama hani artık gençler hayatta kalmaya çalışıyor abi. Bak gerçekten hani biz yani yaşıyoruz da hayatta kalmaya çalışıyoruz bence. Bizim yaşadığımıza bence yaşamak denmez. Gerçekten hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hep bir şeylerden kısıyoruz. Gerek teknolojik aletler. Hani ya insanın cebinde telefonu var diye bir insan şunu belki 12 taksitle alıyor diye bence ekonomik durumu iyi olduğu anlamına gelmiyor açıkçası ve yani bence ortada gençlerin neden hükümeti desteklemediği, neden sevmediği.
Yani gençler değişim istiyor.
Kesinlikle.
Kim gelmeli mesela?
Ya keşke Mansur Yavaş olsa diyeceğim ama hani adaylık koymayacağını söylüyor. Ama yine CHP İyi Parti koalisyonundan hani bir adayın kim olursa hani bunlardan her türlü olacağını düşünüyorum, öyle söyleyeyim.
Gençler hükümetin değişmesini istiyor mu diye soruyorum.
Evet, istiyorum.
Neden?
Ekonomiden memnun değiliz.
Ne olmasını isterdiniz?
Bundan daha iyi olmasını isterdim. Yani
Mesela bundan daha iyi kim yapar mesela? Kim gelirse başarır?
İnce, Muharrem İnce. Ve şu an 5 aylık bir hapis cezasına çarptırıldı. FETÖ'ye karşı geldiği için. Bilmiyorum ya, fazla bir açıklama yapmak da istemiyorum. Çünkü bundan sonra biz de belki hapise girebiliriz.
O kadar kötü diyorsun.
Ülkede adalet de yok maalesef.
Ne olmasını isterdin veya ne beklerdin hükümetten?
Eğitim sisteminin daha güzel olması.
Yani okusak da mezunun olsak da bir iş bulamıyor muyuz?
Bence bulamıyoruz. Ya, torpilden başka şansımız yok.
Peki kim gelirse düzeltir?
Mansur Yavaş.
Yani hepimizin ya biz gençler olarak hani bizim hani hükümeti şey yapmadığımızın sebebi galiba çoğunluk olarak hani hepsi bizim çok düşünmedikleri için ya da veya bizi şey yapmadıkları için, hani bir de fikirlerimiz farklı, büyüdüğümüz nesil farklı. Hani biz daha çok hani teknoloji işte bu zamanda büyüdüğümüz için onlarla kafa yapılarımız aynı olmuyor.
Peki anne babanız da bu konularda çatışıyor musunuz?
Bazen ama çoğunlukla annelerimize bizle aynı fikirde oluyorlar.
Babalar mı farklı?
Babalar farklı aynen daha
Gençler hükümetin değişmesini istiyor mu?
Evet, istiyorlar.
Neden istiyor?
Yani adalet yok en başta. Yani kendime göre konuşuyorum. Daha doğrusu gençlere göre konuşuyorum. Hani adalet olduğunu düşünmüyorum. Ve hani sistemlerimiz çok yanlış bana göre.
Gelecekle ilgili düşünceniz ne?
Gelecekle ilgili aslında pek bir düşüncem yok. Yani ne olacak ne bitecek. Çünkü kestiremiyorum yani sürekli farklı bir şey oluyor. Mülteciler vesaire. Hani herkes ülkemize geliyor. Artık en son biz başka bir yere gitmek zorunda kalacağız diye <laughs> düşünüyorum.
Yani peki kim gelirse düzeltir?
Onunla ilgili pek bir fikrim yok açıkçası. Yani öyle iktidar düzeltebilecek biri şu an yok diye düşünüyorum.
Yani bir seçim olsa oy kullanır mısın?
Yani şu an oy kullanmam. Çünkü gerçekten iktidar düzeltebilecek biri olduğunu düşünmüyorum.
Ama mevcut iktidara da oy vermez.
Evet.
Hükümetin değişmesi açıkçası ben siyasi konuları çok sevmiyorum ama her şey değişmesi lazım ülkede.
Hükümetin
Değişsin.
niye değişmeli sizce?
Yani ülke iyi bir durumda değil bence.
Yani yönetemiyorlar mı?
Yani şimdi biz orada yani o insanların yerinde olmadığımız için onların zorluklarını bilmiyoruz ama zordur tabii ki ülkeyi yönetmek. Ama daha düzgün bir şekilde yönetebilirler.
Mesela bir genç olarak ne beklerdiniz?
Yani ne beklerdim? Genç hakları, kadın hakları, hayvan hakları, işçilerin hakları daha fazla arttırılmalı.
Vermiyorlar mı bunları?
Yani veriyorlar ama bence yeteri kadar değil. Herkes mağdur.
Peki kim gelse daha iyi olur?
Şahsen hiçbirini bilmiyorum ama yeni bir şey, yani şu an eskiler gelmemeli. Yeni bir parti kurulmalı. O gelmeli.
Taze kan.
Aynen öyle.
Gençler hükümetin değişmesini istiyor mu?
Tabii ki de.
Evet.
Neden istiyorsunuz?
Neden istiyoruz? Çok güzel. Biz zaten şu an adliyede staj görüyoruz. Yani hükümetin değişmesi gerekiyor. Çünkü şu anda açıklayamadım açıkla. <laughs> Şu an anlatamayacağım kadar kötü bir durumdayız.
Yani torpiliniz olmadan atanabilir misiniz?
Kesinlikle hayır.
Hayır.
Her şey şu anda torpil yani.
Peki yani stajı, bu eğitimi niye alıyorsunuz?
İyi yerlere gelmek için yani. Biz okusak da BİM'de kasiyer oluruz yani. O artık makul.
Yani mesleğimizi yapamayacağız diyorsunuz.
Belli yani. Tabii yapamayacağız. Hani şu anda 4 yıllık bitiren de var. Hepsi açıkta bu. Atanamıyorlar, kalıyorlar. Herkes torpilliler öncelikli zaten.
Siz? Ne diyorsunuz?
Aynı şekilde düşünüyorum.
Yani değişmeli mi sizce?
Değişmeli tabii ki.
Peki kim gelirse düzeltir veya kimin gelmesi gerekiyor sizce?
Ya ben başkasının da yönetebileceğini düşünmüyorum. Yani.
Şimdi iyisinin de iyisi yok bunu desek.
Aynen yok.
O yüzden seçim yapamıyoruz Erdoğan başkanımızdan sonra. Ama şu an Z kuşağı Mansur Yavaş'ı seçiyor.
Aynen aklıma kimse.
Ben Mansur Yavaş'ı araştırıyorum Z kuşağının seçtiği üzere. Pek bir şey göremedim <laughs> onunla da ilgili.
Yani bir isim de mi yok aklınızda?
Aynen.
Bir isim de yok. Biz Atatürkçüyüz. CHP'ye veririz herhalde. <laughs>
Hayır. <laughs> Adamlar İstiklal Marşı'nı okuyamıyor.
Okuyamayan kim?
Yok, değişti artık.
C
Anladım.
ezberlemiştir ben.
Kılıçdaroğlu mu okuyamıyordu? Ya şaşırmıştır yani.
Tabii yani dili sürçmüştür, insanlık hali.
Doğru oluyor bazen.
İşte dediğim gibi iyisinin de iyisi yok ki. O desek onun hatası, o desek onun. Kimse dört dörtlük değil yani.
Peki nasıl düzelecek ülke?
Nasıl düzelecek? Çok güzel. Ben çok konuştum. Azıcık da sen yorum yap.
Yani seçimle düzeltemiyoruz.
İlk önce eğitim sistemi düzeltilmeli. Eğitim sistemi iyi olmadıktan sonra
Biz 2 yıldır eğitim görmüyoruz. Şu anda bize adliyede soruyorlar bunu yaptınız mı, bunu yaptınız mı? Biz 2 yıldır okula gitmiyoruz ki. Şu an kafadan yani, kafadan ne gösterirlerse onu yapıyoruz. Normalde 10 parmak öğrenmemiz gerekiyor klavyede.
aynen.
Ama şu anda 2 yıl eğitim almadığımız için 10 parmak bilmiyoruz. Bugün bana yazdırdılar. Tekledim yani, bakarak yazdım. Bakmadan yazıyordum ben. Gerilemişiz.
Ya zaten şu an çoğu şey belli. Yani dün 5 liraya aldığınız şey 2 gün sonra size 10 liraya satabiliyorlar. Sonra da gelip neden ekonomi kötü diyorlar diye bize sataşıyorlar ama aslında bizim dediğimizin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Mesela 40 yaşın üstü şöyle düşünebiliyor. Ya şu anki durumumuz çok iyi. Gençler işte geçmişini bilmiyor, beğenmiyor, nankörlük ediyor. Katılır mısınız buna?
Elbette, çünkü hani geçmişte evet zor olabilir ama şu anda zor açıkçası. Bir şey alamıyoruz, çoğu istediğimizi alamıyoruz. Ki bunu yurt dışıyla karşılaştırırsak oradaki gençlerin hayatının daha kaliteli olduğunu görebiliyoruz.
Suriyeliler ve Afganlar çok kötü.
Yani oy vermeyecek mi gençler AK Parti ve Erdoğan?
Tabii oyumuz ya AK Parti'den yana ya da MHP'den yana.
Sizin var mı öyle?
Vallahi benim hiç düşünmeden AK Parti ama arkadaşlarım pek oyunu söylemez yani kime vereceğini de. MHP diyen de var, HDP diyen bile var yani.
Yani gençlerin AK Parti ve Erdoğan'a bir karşıtlığı var mı?
Karşıtlığımız yok. Görüşlerine karşıyız.
Hangi görüşlerine mesela?
Mülteci probleminden dolayı, ekonomik sıkıntılardan dolayı. Bu üretmiyoruz, eğitmiyoruz, yiyoruz sadece. Mesela biz kuaförüz, daha kalfayız. Bizim eğitimimiz adına hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir destek olmuyor. Günde 13-14 saat çalışıyoruz ama bir karşılığını almıyoruz.
Nereye?
Eğitim olarak da maddi olarak da. Yoksa hükümete ya da devlete karşı hiçbir ümidimiz yok. Ben liseyi bitirdim mesela, şu an çalışıyorum. Çünkü eğitimden bir beklentim yok.
Sebebi destek olmamaları bize.
Yani hükümetin gençlere mi destek olmuyor?
Aynen.
Ne beklersiniz, ne istersiniz mesela?
Yani iyi bir gelecek vaat etmiyorlar bence bize. Maddi olsun, manevi olsun hiç destek olmuyorlar yani.